Buz Gölü Altındaki Melodi. Kışın beyaz bir örtüyle kaplandığında uzak bir köyün hemen dışında buz tutmuş geniş bir göl vardı. Bu göl herkesin içinde sırlarla dolu bir masal saklıyordu. Köyün gençlerinden Elif her zaman bu göle hayranlıkla bakardı. Göle yansıyan ay ışığı ona gizemli bir melodi fısıldar gibiydi. Ancak kimse bu melodinin nereden geldiğini bilmiyordu. Bir gece Elif cesaretini topladı ve gölün kıyısına gitti. Buzun üzerinde yürürken aniden altından hafif bir ışık ve yumuşak bir melodi duydu. Merakla buzun çatlağından baktığında rengarenk ışıklarla dolu bir dünya gördü. Altındaki suda yaşayan sihirli yaratıklar melodilerle iletişim kuruyordu. Elif'in karşısına çıkan küçük su perisi Lila ona gülümseyerek dedi: "Hoş geldin Elif. Buz Gölü bizim evimiz ve melodiler kalbimizde saklı. Ancak gölün derinliklerinde bir sorun var. Melodilerimiz yavaş yavaş kayboluyor." Elif endişeyle sordu. "Neden? Ne yapabiliriz?" Lila yanıt verdi. "Buzun altında eski bir büyü kırıldı. Eğer biz melodiyi bulamazsak göl sonsuza dek sessiz kalacak." Bunun üzerine Elif, Lila ve diğer sihirli dostları birlikte bu gizemi çözmek için maceraya atıldılar. Yolda buzun altında kaybolmuş notalar, eski şarkılar ve unutulmuş anılarla karşılaştılar. Her biri onları melodinin kaynağına daha da yaklaştırıyordu. "Dikkatli olmalıyız," dedi Lila. "Çünkü buzun altında yalnızca biz değil, karanlık bir güç de dolaşıyor." Macera ilerledikçe Elif sadece sihirli dünyayı değil, kendi cesaretini ve dostluğun gücünü de keşfetti. Bu yolculuk onun hayatını sonsuza dek değiştirecekti. Elif, Lila ve diğer dostları buzun altındaki sihirli dünyaya daha derinlemesine dalmaya başladı. Her adımda melodinin kayboluşuna dair yeni ipuçları buluyorlardı. Göldeki tüm canlıların sesi kısıldıkça huzursuzluk daha da artıyordu. "Büyünün kırıldığı yer orman gibi yosunların arasında," dedi Lila. "Oraya ulaşmak kolay değil. Ama eğer oraya varabilirsek kaybolan melodiyi yeniden canlandırabiliriz." Yolculuk zorluydu. Buzun soğuğu içlerine işliyordu ama dostluk ve cesaret onları ayakta tutuyordu. Elif zaman zaman korksa da Layla'nın güven verici sözleri onu cesaretlendiriyordu. Bir gece gölün en derin noktasında büyük bir mağaraya ulaştılar. İçerisi karanlık ve soğuktu ama hafif bir melodi yankılanıyordu. Elif o melodiyi duyduğunda kalbi hızla attı. Bu eski bir şarkıydı. Çocukluğunda annesinin ona söylediği ninniden bir parça. "İşte burası," dedi Lila. "Burada büyüyü tamir edebiliriz." Ancak mağaranın içinde karanlık bir gölge onları bekliyordu. Kötü niyetli bir buz ruhu melodinin kaybolmasına sebep olmuştu.
Ruh, Elif ve dostlarına meydan okudu. "Bu gölü sonsuza dek sessiz bırakacağım," diye haykırdı. Elif korkmadı. "Melodi hepimizin, dostluk ve sevgiyle onu geri getireceğiz," dedi kararlı bir sesle. Ve böylece mücadele başladı. Elif ve arkadaşları buz ruhuyla yüzleşirken birbirlerine sıkı sıkıya sarıldılar. Lila, "Birlikte güçlüyüz, korkmana gerek yok," dedi, cesaret verdi. Ruh soğuk nefesini üzerlerine savurdu ancak Elif hızlı hareket ederek sihirli kolyesini çıkardı. Kolyenin içindeki ışık ruhun karanlığını biraz olsun dağıttı. "Bu ışık sevgi ve umutla parlıyor, senin karanlığını yenecek," dedi Elif. Ruhun sert bakışları yumuşamaya başladı. Melodi tekrar yükseliyordu yavaş yavaş. Buzun altından gelen o sihirli ses gölü ısıtmaya başladı. Sonunda ruh gülümseyerek "Belki de yanılmışım, melodi hep olmalı," dedi. Göl yeniden canlandı, balıklar yüzeye çıktı, kuşlar şarkı söylemeye başladı. Elif, Lila ve dostları birbirlerine baktılar, zaferin tadını çıkararak. Kanalımıza abone olun, böyle güzel masalları kaçırmayın. Yeni maceralar çok yakında.